He's going to hurt someone, I know it. You ever see someone do that before? I haven't.
Lan yeter be <laughs> kediler ne ya? Oyuna konsantre olamıyorum onların yüzünden. Nasıl bağırıyorlar ya. Evet geldik.
Rafiq.
Word has spread of your deeds, Altair. It seems you are sincere in your desire to redeem yourself.
I do what I can.
And sometimes you do it well. I assume it is work that reunites us?
Yes, William of Montferrat is my target. I've done as asked and armed myself with knowledge. I know what I must do to reach him.
Speak, and I will judge.
William's host is large and many men call him master, but he's not without enemies. He and King Richard do not see eye to eye.
It's true, they've never been close.
This works to my advantage. Richard's visit has upset him. Once the king has left, William will retreat into his fortress to brood. He'll be distracted. That's when I will strike.
You're sure of this?
As sure as I can be. And if things change, I'll adapt.
Then I give you leave to go. End the life of Montferrat that we may call this city free.
Hadi tüyü alalım bakalım gidelim.
I'll return when the deed's been done.
Ve tamam hadi gidelim.
Fast forwarding memory to a more recent one.
Evet hadi gidelim. Oo, şimdi Richard'ı göreceğiz. Aslan yürekli Richard'ı göreceğiz. Öldüreceğimiz kişi William, evet. William'la görüşmeler olacakmış. O görüşmeden... Lan düşme be. O görüşmeden sonra öldüreceğiz William'ı.
I heard someone running. How careless can one get?
Olamaz yine bunlar. Ya da hiç bunlarla uğraş. Şuradan gideyim.
That will cost you your life. Move.
Bayağı da uzaktaymış ama. Ofisi çok uzağa yapmışsınız ya. Suikastçı sığınağını yani. Çok uzakta, bu ne ya? Neyse bu sefer güzel. Bu sefer iyi. İyi öldürdüm. Gizlice öldürmeyi başardım. Neyse şimdi de şu William'ın yanına gidelim. Evet. Aa, bayrak mı aldım? Vay be, hiç görmedim ha. Templar bayrağı almışız.
Biz şimdi bir dakika, hangi mahalledeyiz? Evet, önceden fakir mahallesine suikast düzenlemişiz. Tamam. Zengin mahallesindeymişiz şimdi, tamam. Sonra da orta düzeylilerin olduğu mahalleye gideceğiz demek ki en son. Ha. Hadi bakalım. Şuraya. Şuraya çık. Ya çıkamıyor ya. Çekilin. Şuradan geçeceğim.
Is there a reason for his nonsense?
Nereye geldim, evet. O güzel. Şimdi geliyor. Richard geliyor.
3,000 souls, William. I was told they would be held as prisoners and used to barter for the release of our men.
The Saracens would not have honored their end of the bargain. You know this to be true. I did you a favor.
<laughs> Oh, yes. A great favor indeed. Now our enemies will be that much stronger in their convictions, fight that much harder.
I know our enemy well. They will not be emboldened, but filled with fear.
Tell me, how is it you know the intentions of our enemies so well? You who forsake the field of battle to play politics.
I did what was right, what was just.
You swore an oath to uphold the work of God, William. But that is not what I see here. No. I see a man who's trampled it.
Your words are most unkind, my liege. I would hope I might have earned your trust by now.
You are Acre's regent, William, set to rule in my stead. How much more trust is required? Perhaps you'd like my crown.
You missed the point. This is nothing new.
Much as I'd like to waste my day trading words with you, I've a war to fight. We'll have to continue this another time.
Do not let me delay you then, Your Grace. I fear there will be no place for men like him in the new world.
Ha, şehir içine atla dolaşıyorlar. Öyle bir özellik yok ama nasıl dolaşıyorsunuz?
Send word that I wish to speak with the troops. We must ensure that everyone is doing their part.
Şimdi bu kalenin içine mi gireceğiz şimdi?
Warn them that any negligence will be severely punished. I'm in no mood to be trifled with today.
Yes, my lord.
The rest of you, follow me.
Şu adamı öldüreceğim ha. Ama içeri giremiyoruz. Nasıl öldüreceğim? Hemen bir rahip bulmam lazım. Rahip. Rahipler neredesiniz? Aa, içeri girebiliyorum. Tamam, rahibi falan gerek yok. Böyle girebiliyoruz. Güzel. Güzel. Bir dakika o zaman. Şuradan mı gidiyoruz? Tamam, çekelim bir. Oo, kapı kapalı.
You gave me quite the fright.
Aa, içeri girebiliyoruz. İçeri nasıl? Lan ne oldu ya? Bir şey yapmadım. Neyse gelmişken şunları da öldüreyim bari. Müsait değil mi? Yok, rahibi kurtaramayacağız. Çünkü rahip kaçtı korkudan. O kadar ordu geldi ki. Hadi saldırın biriniz. Lan ne yaptı? Kim bana vurdu ya? Tamam, bu kadar. Bayağı bir insanı katlettim ama yapacak bir şey yok. O manyaklar da saldırdı bana. Neyse, ben artık hiç içeri gizleyecek halim yok. Ben direkt buradan çatıdan atlayacağım artık içeri. Gideceğim, öldüreceğim adamı.
Good.
Bıktım yani. Bu ne ya?
Return to your post, filled with a new sense of purpose. Stay strong, stay focused, and we will triumph.
Bir yapacağım William'ı... Ya Altair, sen nasıl bir insansın ya?
Walter, however, and you will join these men. Be sure of it.
Il n'a pas pu quitter la ville.
Dismissed!
İçeri boş boşuna giriyorum ama neyse. Altair orada düşmeseydin şimdi kolayca halletmiştik bu işi ya. Hadi birini saldırsın, birini saldırsın, birini saldırsın, birini saldırsın, birini saldırsın. Saldırın lan biriniz. Ya benden bir şey bekliyorsunuz ya.
Heh. William sensin değil mi? William öldüm mü ben? Yok, o William değilmiş. Yanlış karıştırmış. Lan sen bana nasıl vurursun lan? Sen bana nasıl vurursun? Lan basmayı unuttum ya. Ha William sensin değil mi? Of, çok pis vuruyormuşsun ama ha. Ah tamam, başardım, güzel. Şimdi kaçma zamanı ama.
Rest now. Your schemes are at an end.
What do you know of my work?
I know that you are going to murder Richard and claim Acre for your son Conrad.
<laughs> For Conrad, my son is an arse, unfit to lead his host, let alone a kingdom. Richard, the Uncino is no better, blinded as he is by faith in the insubstantial. Acre does not belong to either of them.
Then who?
The city belongs to its people.
How can you claim to speak for the citizens? You stole their food, disciplined them without mercy, forced them into service under you.
Everything I did, I did to prepare them for the new world. Stole their food? No. I took possession so that when the lean times came, it might be rationed properly. <coughs> Look around. My district is without crime, save those committed by you and your ilk. And as for the conscription, they were not being trained to fight. They were being taught the merits of order and discipline. These things are hardly evil.
No matter how noble you believe your intentions, these acts are cruel and cannot continue.
Evet, insanları yönetmek ve disiplin.
<laughs> We'll see how sweet they are, the fruits of your labors. You do not free the cities as you believe, but rather damn them. And in the end, you'll have only yourself to blame. You who speak of good intentions.
Evet, 6 tane Templar liderine suikast düzenlemiş olduk değil mi bu sayede? Geriye kaldı 3 tane. Kaç! Kaçmamız lazım. Çabuk. Kaleden çıkmalıyım. Çekilin lan. Çekilin. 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 Altair kalk. Kalk. Heh, tamam güzel. Şimdi buradan kurtulduğumuza göre gerisi kolay zaten. Şuradan şöyle çatıya doğru çıkayım. Çık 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 çık. Heh, tamam. Uç. Uç çatıdan. Şuradan uç. Lan Altair senin gibi suikastçıya ben.
Lan bırak lan beni. Kaç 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 kaç. Tamam güzel. Of çok pis çok pis vurdu. Ben nereden kaçacağım şimdi? Şuradan, şuradan şöyle gidebiliyorum değil mi? Ve kalenin surlarına tırmanmış olduk. Şimdi aşağı gitmem lazım. Benim bulmam gereken bir tane ne var? Samanlık, evet. Samanlığı nereden bulabiliriz samanlığı? Hadi bakalım. Ya benim tek istediğim şuradan kaçmak ya. Kaçsana Altair, kaç lan kaç ha. Kaç şöyle. Aa samanlık, tamam güzel. Uç. Şimdi kaç bakalım. Şimdi kaçma zamanı. Kaleden kurtulduk, şimdi kaçma zamanı. O merdiven var, ne güzel. Evet çık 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 çık, çabuk çabuk çabuk. Aa bayrak da bulduk, ne güzel. Lan yani beni bir görmeyin. Aa tamam atla. Heh şimdi tamam güzel. Ama çok uzakta, oraya nasıl gideceğiz ki? Hadi bakayım hadi bakayım, git şöyle git şöyle, lütfen gidin ya, hadi gidin be. İşim gücüm var, hadi daha gidin Al-Muallim'le konuşacağım ya. Tamam bir tane. Güzel tamam. Durdurduk bunu. Karşıya atla bakayım Altair. Tamam güzel, evet çok iyi yaptın. Bekle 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 bekle, yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Şuraya atlayacağız. Heh, tamam. Yavaş ol Altair. Hiç acele etmeye gerek yok. Tek yapmamız gereken dikkatli gitmek.
Evet, şunu da alalım. Oo, Templar bayrağımış. Güzel. Oo, bir tane biri orada. Çok kötü bu. Çok kötü. Burada kimse var mı? Yok. Atla bakalım. Tamam. Şuraya çık bakayım. Lan. Neyse, evet. Paçayı kurtardık. Hoş. Evet, geldik en sonunda suikastçilerin sığınağına. Şimdi şu adamla konuşalım bir.
What news?
William of Montferrat is dead, and with him his plans for betrayal.
You've done well keeping Akka from his hands.
But why now, when the Crusaders require unity most? Could have waited.
Waited for what? For Richard to return and discover his schemes? No. It was the perfect time for him to strike.
Strange. I was sure he meant to take Akka for Conrad, yet he claimed this was not his plan.
You cannot trust the words of a snake, which even in death produces venom.
I should discuss this with Al-Muallim.
Yes, my friend. Make haste for Masyaf. I am sure he is eager for news.
Fast forwarding memory to a more recent
Ve Masyaf'a geri gidiyoruz. William da öldü. Ha tamam, şimdi Desmond'a dönüyoruz. Tamam, bitti. Ve dördüncü görev de bitmiş oldu değil mi sadece?
You done already?
Get up.
Whatever you say, Doc.
Doktor da her şeye kızıyor be.
I'm ending the session. I'll be right there. You're sure about this? Yes. No.
Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor galiba.
Everything's Denver. Don't see how he could... Of course. I understand. You're in a lot of trouble, Mr. Miles.
What's his problem?
They're coming for you.
Ya ne yaptım ya? Ben ne yaptım?
Who's coming for me?
Assassins.
Hey, I had nothing to do with it.
Ne?
Sounds like they're mounting some kind of rescue attempt.
Suikastler mi geliyor?
Guess you're more important than you realized.
Man, things just keep getting weirder and weirder around here.
It was bound to happen.
What do you mean?
That little fight your ancestors started during the Third Crusade, it never ended.
You're being held by Templars.
Vidic's a Templar?
There's no way you could have known.
Ne?
They hide it so well.
Başından beri savaş bitmemiş.
But to answer your question, Vidic works for them.
Hala suikastçılar ve Templar arasındaki savaş devam ediyor.
We all do. Abstergo is their company.
I thought Templars were old dudes with funny hats.
Ve Abstergo bir Templar binasıymış, evet.
Sat around drinking beer and plotting world domination with, like, the lizard people.
Bunu zaten biliyorsunuzdur herhalde. Ama bilmeyenler için herhalde büyük bir şok olmuştur. Çünkü Abstergo Templar'ların merkezi.
Except the part about world domination, I guess. Look, Desmond, it's complicated. Half the stuff they say about the Templars comes from crazy tinfoil hat-wearing nut jobs.
Yani şu anki günümüzdeki Templar'ların yeri.
The other half is misinformation intentionally produced by the Templars themselves.
Ve suikastçilerle savaşıyorlar hala. Ve suikastçiler gelip
But they are the bad guys, right?
If there's one thing I've learned since I started working here, it's that there's no such thing.
Desmond'ı kurtarmaya gelmişler.
It's all so relative.
Ama niye geldiler? Yani niye kurtarmaya geliyorlar?
I guess the best way to explain it is, what they want is good.
Şimdi biraz sonra onu da öğreneceğiz.
But the way they're going about it, it's bad. Really bad.
What are they trying to do?
Şimdi bunu seni mi arıyorlar?
Lucy!
Yes.
Miss Stillman, I need to speak with you. Get up here, now!
On my way, Doctor.
Şimdi doktor onu çağırıyor.
I'm sorry, Desmond, I have to go. You should turn in for the night. The answers to all of your questions are right in front of you.
Olamaz.
You just have to know where to look.
Ne? Ne? Bütün cevaplar gözümün önündeymiş de bilmiyormuş. Ne yani, ne yani? Olamaz, burası Templar'ların yeriymiş he. Ve ben buradayım. Lucy, seninle bir konuşma yapabiliyor muyuz son kez? Yapamıyor muyuz? O zaman
Please, Desmond. I'm gonna get in trouble if I don't leave. And I can't leave until you're in your room.
ha, odama gideceğim, tamam. Şimdi sonra da gece odadan çıkıp gidip maillere bakarız. Gerçekleri öğrenmeye. Hadi bakalım gidelim öğrenelim. Ne çok da gece oldu değil mi? Çok çabuk ya. Bir anda saat 1 ya da 2 oldu. Şimdi gidelim maillere bakalım. Suikastçıları kim çağırdı acaba? Evet. Kim çağırdı suikastçıları? Ha? Kim çağırdı onları? Hiçbir şey yazmıyor mu burada yani? Bir şeyler yazması gerekiyordu ama. Bir de doktorun şöyle laptopuna bakalım, bilgisayarına bakalım. Burada bir şeyler var mı? Ha, girebildik, tamam, güzel.
Neyse. Vay canına, biri bunlara kızmış. Kim bu acaba? Büyük ihtimal suikastçilerden biri. Neyse. Tam olarak bazı bilgileri öğrenemedik ama. Neyse şimdi gidelim uyuyalım değil mi? Aynen. Gidelim uyuyalım. Hadi bakalım uyumaya. Evet arkadaşlar. Bir bölümünden sonuna geldik. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.